Desen abla, varsa sıfır grubu negatif kanınız varsa ödünç alabilir miyiz? Cevahir iyileşince kan atır veririz.
Yok vallahi Mürsel kardeş. Biz ailecek hepimiz AB pozitifiz.
Hay Allah'ım ya. Öf! Herkes abi pozitif, total negatif. Sağ ol Desen abla. Daha razı olsun. Allah'ım yarabbim. Nasıl bulacağız bu kanı ya? Çocuk yaşam harbi veriyor orada.
Ver şu fincanı bana Mürsel, kapı kapı soracağız işte. Ay, ayakta duracak halim yok zaten, hadi.
Şşt! Sesimi duyan var mı? Küçük insanlar. Kan, kan, kan. Yoklar. Allah'ım bulmamız lazım. Nasıl yani? O kadar araştırdınız ama bulamadınız. De, sordunuz mu sağ tamam. Of tamam hadi görüşürüz. Hop.
Ne oldu, bulabilmişler mi kanı?
Bulamamışlar. Of Nazan ya. Var ya bak genimle oynayacağım. Değiştirivereceğim kan grubumu. Sağlığıma zarar vereceğim. Of. Ne kadar kavga etsek de ben yine de çok seviyorum Cevahir'i. De olmasaydı sen zor olmazdın ki. Zoru seviyorum Nazan. Zor var ama Cevahir'i çok seviyorum ben.
Ya.
Nazan. 4 yıllık okulu tam bitirdim 3,5 yılda. Askerliği de coğrafyacı olarak yaptım mı geleceğim isteyeceğim seni Cevahir'den.
Ay Mürsel, babam dururken niye abimden istiyorsun beni? Oldu olacak Zekai'den iste bari.
Nazan ne bileyim işte Cevahir bir şeye ihtiyacın olursa gel benden iste dedi. Tam aldım 2 puan.
Lan! Şşt! Oğlum sen benden ne istiyorsun ya? Yaban titreyi. Ben ferman buyurmadım mı? He? Mahalledeki herkes bacıma namahrem duracak diye. He Mürsel? Oğlum benim ferman senin bir göynünden giriyor, ötekinden çıkıyor. Hiç ferman dinlemiyor.
Ya abi ne kızıyorsun çocuğa, Allah Allah. Biz güncel konulardan konuşuyorduk Mürsel'le.
Sus kız! Seni yırtarım gününü günceli günlüğünü ha!
Şşt! Senin var ya kafanı, senin kafanı var ya çekiçle ezerim ha, üzülürsün. Anladın mı lan beni? Şşt, Mürt çekiç üzengi.
Cevahir biz Nazan'la arkadaşız küçüklükten. Biz büyüdük. Ve kirlendi dünya. Dedik ki dedik bir kabasını alalım şu dünyanın. De Nazan biliyorsun tintis. Ben de coğrafyacı. Tam bu iş için idealiz yani. Hop. Uydur Mürsel.
Bana bak lan titrek. Seni bir daha bacımın yanında görürsem var ya bacaklarını tıraş ederim ha. Yürü kız sen de saçaklı. Yürü sen burada ha.
Ya.
Sokak kızı, sokak kızı. Oğlum yürüsene buradan.
Ya. Nazan.
Mürsel.
Şşt.
Ay Mürsel ben dışarı çıkamıyorum ya.
Da. Sana sigara, çorap, çamaşır falan getirdim. Bana bak. Sakın içeride olaylara karışma. Uyar oğlu ol.
Mürsel sapık mısın? Bana niye çamaşır getiriyorsun ya? Ben sigarayı ne yapacağım? Sigara içmem ki. Ayrıca abimden önce ben kıracağım senin boynuzlarını. Ya sen niye abime ben Nazan'ı seviyorum diyemiyorsun?
Kim diyemiyor? Ben mi? Derim demesine de değer dersem Cevahir beni incitebilir. İncitirsem de 2 gün gelemiyorum kendime. Strese giriyorum. Böyle ter yanıp ayağa kalkıyorum böyle tik tik.
Mürsel şimdi git. Abimle yüzleşmeden de gelme buraya.
Nazan Allah aşkına bir din. Of. Ne yapayım gideyim ben de Cevahir'e söyleyeyim ben senin bacını seviyorum diyeyim. Demeyeyim. Bacım acı kışkırtıcı olur. Neden kışkırtıcı olsun canım? Ananı seviyorum demiyorum ya. Gideyim anlatayım. Hap sevdir Mürsel. Bacını seviyorum.
Allah. Hop ben de böyle. Allah Allah. Papaz çıkmadan kızı vurdun, kozu dumana kattın galoş Ulvi ya. İmama değil, müezzine uyan Ulvi. Kar yağınca mikropları kırılan, üzülen Ulvi. Yuh!
Olsun Cevo ya, Allah Allah. Asla var bende daha. Her türlü kardeşim, gerekirse vururum. Hasta la vista.
Ya senin elini yırtarım ha. Lan titrek ne yapıyorsun arkamda kımıl kımıl ya? Allah Allah.
Cevahir, sen de dışarıda bir yemeğe çıkmak istiyorum. Çünkü sana bir şey itiraf edeceğim de.
Sen beni yemeğe mi çıkaracaksın? Ha? Lan tıpaç. Daha yemeden hesap çok geldi sana. Ne yapacaksın lan şimdi ha?
Hop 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 bir dakika Cevahir. Üzerine varma Mürsel'imin. Mürsel, sen de ne söyleyeceksen burada söyle her daim. Halka arz et söyleyeceklerini.
O zaman Cevahir.
Ben Nazan'ı seviyorum. Ben de sevgili o. O da beni seviyor. Ben de onunla sevgiliyim. Çıkmaza düştük.
Sen şimdi herkesin içinde bana ilanı hısım mı ettin lan? Aferin lan. Ağzın tutuk, kişiliğin fıtık ama delikanlı adammışsın. Herkesin içinde söylediğine göre bayağı bir şeyi göze almışsın. Alışın kuvvetliymiş lan.
Cevahir, beni dövmediğin için çok teşekkür ederim. Yoksa ben de seni dövmeyi planlıyordum.
Senin...
Bak şaka. Şaka Mürsel şakası. Ha.
Şimdi beni iyi dinle Tirtir. Bacımla görüşmek yok. Sanki ayrı şehirlerdeymişsiniz gibi sevgili olacaksınız, tamam mı? Farz et ki o Kayseri'de, sen İstanbul'dasın. Bayramdan bayrama görüşeceksiniz. Aksi takdirde seni at kafasıyla döverim, psikolojine çalışırım, anladın mı?
Tamam.
Ha.
Demir abi! Demir abi! Herkese çay! Tamam ben ödemem.
Ay Mürsel abime bir şey olmasın ne olur ya.